Sevgili seyirciler, Toprak Haber Ajansı'nda çok özel bir yayınla karşınızdayız. Zira burası bir otel değil. Burası efsane güvercinlerin toplanma merkezi. Birazdan birbirinden renkli görüntüleri sizlerle paylaşmaya, hatta bu efsane güvercinlerin hayat hikayelerini tek tek ekrana getirmeye başlayacağız. Sevgili Ercan hemen göstersin, muhteşem bir ortamda onlara yaklaşmak, onları görmek ve onlara dokunabilmek herhalde bir insan için dünyanın en keyifli ve en şanslı olduğu anlar olması gerekiyor. İşte bu güvercinler, bu güvercinler, tekrar ediyorum hanımlar beyler, bu güvercinlerin fiyatları yüz binlerce lira ve bu güvercinler bu noktada bir otel edasında beslenmeye, bakılmaya devam ediyor. Muhteşem güvercinlerin hikayesini hadi hep birlikte izlemeye başlayalım. Sevgili seyirciler, birlikteliğimiz devam ediyor. Az önce muhteşem bir otel gibi gösterdiğimiz ve her birinin özenle bakıldığı bu ortamdaki bu muhteşem güvercinlerin hayat hikayesini yavaş yavaş dinlemeye başlayalım. Ercan, hemen bu noktadayız. İstiyorsan cam mekanda bahsettiğim Koca Yusuf, sevgili seyirciler, gönül dostları, benim gönlümün Leyla ve Mecnunları. Bu noktada şunu söyleyelim. Şu anda kameraman arkadaşım Ercan Vardar'ın ekranlara taşımış olduğu bu kuş Koca Yusuf, değeri tam dört yıl önce yüz bin T L idi. İşte bu kuşun ve diğerlerinin hayat hikayesini hemen Mutlu Erdem'den dinlemeye başlayalım. Efendim, öncelikle bu noktada Toprak Haber Ajansı'nda bizleri misafir ettiniz. Muhteşem dedim. Dediğim gibi de sizler de gönül verenler kuşlara eşlik ediyorsunuz. Bu kuşların, pahalı kuşların, kaliteli kuşların hayat hikayesini sizden dinlemeye başlayalım mı?
Öncelikle hoş geldiniz. Toprak e, Haber Ajansı olarak sizleri bizleri e, çektiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu kuşlarımız e, Türkiye'nin nadide güzel güvercinleri, güvercin ailesinin bir üyesi şebap güvercinleri. Şebap güvercinlerinin de en özel ırklarından, en özel renklerinden bir tanesi kürenk kuşu. Biz de bu kuşun sevdalısıyız. Türkiye Kürenk Kulübü olarak bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Bir dernek olarak Türkiye'deki bütün üyelerimizin arasındaki dayanışmayı arttırıyoruz. Ailecek görüşmeler, organizasyonlar sağlıyoruz. Tabii ki bizim de sevdamız, Yani herkesin bir merakı var. Kimisi otomobil sever, kimisi tesbih sever, kimisi farklı e, merakları var, hayvanları sever. Biz de bu şebap güvercinleri seviyoruz. Bu şebap güvercinlerinin kürenk e, kuşunu çok seviyoruz. Bunlar bizi izlemek keyif veriyor, mutluluk veriyor. Bunlarla e, günümüzün çok e, stresini atıyoruz. İstanbul, e, Bursa gibi yüksek büyük şehirlerde artık e, iş hayatı çok stresli, trafik çok stresli. Biz akşam eve geldiğimizde e, çocuklarımızla yemeğimizi yedikten sonra işte çıkıp bu hobi köşemizde bu kuşları masaya koyuyoruz. Bunları seyrediyoruz. Bunlardan yavru alıyoruz, çoğaltıyoruz. Türkiye'de, dünyanın birçok yerine de bunları gönderiyoruz yavrularını. Şu an Suudi Arabistan'da besleyenler var. Biz geçtiğimiz yıl bu zamanlarda Suudi Arabistan'da festivale katıldık. Oradaki arkadaşlarla kaynaştık, tanıştık. Almanya'da, İsviçre'de, birçok dünyanın birçok yerinde de bu kuşları besleyenler var. İşte yani artık bir hastalık demeyeceğim. Hastalık kötü bir şey. Aslında bunlar bizim bir sevdamız, aşkımız, hobimiz. Bunları izlemek, beslemek, bunları üretmek, çoğaltmak bizlere mutluluk veriyor.
Şunu da hemen belirtelim. Dünyanın birçok noktasında söylediniz. Ee, Arap ülkelerindeki şeyhler, çok önemli kulüp başkanları, önemli sanatçılar, siyasetçiler artık bu güvercinlere bir merak sardı.
Evet.
Heves içerisinde. O zaman e, dünyanın herhalde yedi kıtasına ulaşabilecek bir merak var mı kuşlarla ilgili?
Var, kesinlikle var. Dediğiniz gibi geçtiğimiz yıl Arabistan'daydık. İnanın böyle e, size söyleyeyim, altın varaçlı o alanlarda besliyorlar bu kuşları. Böyle çok özel ortamlarda e, şeyhler, çok bu işe emek veren, para veren insanlar bunların merakında. Ve gerçekten bu kuşun sosyal statüsü, sınıfı da çok geniş. Yani bir e, nasıl söyleyeyim size, bir güvenlik görevlisinden çok bir iş adamına kadar herkes bunu besleyebiliyor. Ve böyle de bir, bir ortamı var. Tabii ki önümüzdeki potansiyel de bunu Amerika, Kanada, değişik belki e, Brezilya, Arjantin, buralara bile nasıl götürürüz, nasıl tanıtırız? Bunların da merakı içerisindeyiz.
Peki, teşekkürler. Yolculuğumuz devam etsin. Hanımlar beyler, bulunduğumuz ortam olağanüstü bir ortam demiştik. Az önce Mutlu Erdem'e mikrofonu uzattık. Gönül verenler, kuşları sevenler, tek tek dolaşalım. Onlara merhaba diyelim. Bu otel ortamındaki olağanüstü güzel yapıda, yerleşimde onların da duygularını alalım. Efendim biz geldik buraya ve hoş da bulduk. Güzel de gördük. Muhteşem olarak adlandırdım. Böyle bahsettim. Ee, bu kuşları görmek, incelemek, yakından bakmak, öte yandan avuçlarınızın içine almak herhalde dünyada çok nadir insanlara e, doğan fırsatlardan birkaçı. Ne düşünüyorsunuz? Duygularınız nedir?
Ee, öncelikle e, hoş geldiniz diyorum. Ee, bu bir sevgi, bu bir aşk. Ee, biz e, ben buna şahsen e, bir yedi sene önce başladım.
Daha öncesinde mesela beslemiyordum. Ama besledikten sonra bir böyle bir hayvan sevgisi oluştu. Daha böyle e, güzel duygular besliyorum ve e, iş hayatındaki stresi ben evimde atabiliyorum yani rahatlayabiliyorum. O yönden çok şanslı hissediyorum kendimi.
Peki, teşekkürler. Beyefendi merhaba. Kısaca merhaba. Tanıyalım ve duyguları alalım.
Merhaba, ismim Muzaffer Temel. E, bu kuşu beslemekten ziyade sosyal çevre olarak da çok iyi. Şu anda bizim e, Türkiye'nin her ilinde en az on beş yirmi tane arkadaşımız var. Ya gittiğimizde orada misafir kalabileceğimiz, evlerinde misafir olabileceğimiz insanlar var. O yönden de çok faydası var. Türkiye'nin her tarafında bugün yani yirmi otuz tane arkadaşımız var her ilde yaklaşık.
Size de teşekkürler. Sevgili seyirciler, bulunduğumuz ortamda sokak yasakları, kısıtlamalara rağmen bu güvercinler, efsane güvercinler için özel izinler alınıyor ve birliktelikler sağlanıyor. Kısaca siz de tanıyalım ve duygularınızı alalım efendim.
Ayhan Mürseloğlu benim ismim. Ee, ben de e, kürenk kuşunu severek besliyorum. Bugün de e, Fehmi Çalışkan Bey'in kümesine geldik ziyarete, onun kuşlarını görmek için. Fehmi çok iyi bir dostumuzdur. Ve e, Türkiye'de de e, en iyi kürenkleri besleyen dostlarımızdan bir tanesi. Bizim için bugün çok keyifli bir gün. Hakikaten biz e, bu kuşlarla aslında e, terapi yapıyor gibiyiz. Yani bizim e, psikologumuz gibi oldu güvercinler. Ya her hobi tabii ki o hobi, hobiyi seven kişi için böyle bir tesir mutlaka yapıyordur. O anlamda bizim de e, çok kıymet verdiğimiz hayvanlar bunlar. Dolayısıyla yeni e, besleyen insanlara da, gençlere de e, örnek olmaya çalışıyoruz. Bir yapı kurduk. Çok güzel bir derneğimiz var. Şimdi bu derneğin faaliyetlerini artırmaya çalışıyoruz. İşte çok yeni bir YouTube kanalımız oluştu. Ee, orada bu kuşu tanıtmak için e, çok e, kaliteli içerikler üretmeye çalışıyor arkadaşlarımız. İnşallah yani bu özellikle e, YouTube'daki kanalımızı izleyerek e, bu kuşa meraklı olan insanlar birçok şey öğrenebilirler diye düşünüyorum.
Size de teşekkürler. Ve yanımızda bir prenses var. Hemen senin de duygularını alalım.
Benim adım Zeynep Mina Künepe Kulübü'ne like atmayı unutmayın.
Peki, teşekkürler ve mekanın sahibi, ev sahibi, bu kadar misafiri de bugün güzel bir günde ağırlayan isim. Efendim kısaca tanıyalım ve duygularınızı lütfen bizimle paylaşın.
Ben Fehmi Çalışkan, e, Bursa'da ikamet etmekteyim. E, buradaki arkadaşlara e, sizlerin huzurunuzda hoş geldiniz diyorum. Sizler de hoş geldiniz. E, biz şevap kuşunu severek besliyoruz, gönül veriyoruz, emek veriyoruz. E, bize maddi kazancından çok e, yani manevi kazançları olduğuna inanıyorum. Çok güzel insanlı, insanlarla tanıştırdığına, vesile olduğuna inanıyorum. E, bu anlamda e, daha da iyi şeyler e, katıl, katılacağına inanıyorum yani bu camiaya.
Peki, teşekkürler. Toprak Haber Ajansı'nda şimdilik son noktayı koyalım ve bu güzel birliktelikte önümüzdeki günlerde farklı programlarda sevgili seyirciler yine çok çok özel mekanda sizlerle buluşmak sözünü verelim. Şimdilik hoşçakalın.